Merhabalar, bol kazançlı günler dilerim. Açıklamadaki Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Arkadaşlar, Scroll testnetini 7-8 tane duyuru atmıştım Telegram kanalında. Testnetçilere ödül vermediler. Şöyle Vitalik'in sevdiği de bir projeydi. Vitalik Ethereum'un kurucusudur. Evet arkadaşlar, testnetçilere ödül vermediler fakat mainnet'te geçtiklerinde yeni bir NFT etkinliği başlattılar. 10 Kasım'a kadar sürecek. Nasıl yapılır? Şöyle hızlıca gösterelim. 14 Aralık'ta da NFT'mizi alacağız. İçin gereksinimler arkadaşlar, MetaMask gerekli. MetaMask'ta 0x ile başlayan adresimizi kopyalıyoruz. Binance'den Ethereum çekmeye giriyoruz. Tamam, burada A olarak Arbitrum'u seçiyoruz. Şimdi işlemler şeyde diyorsunuz. Scroll'da, fakat Arbitrum ne alaka? Bridge yapacağız arkadaşlar. Minimum bu kadar çekin. Çünkü fee'ler de var. Hepsi gitmeyecek. Cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Çekmeye tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, Ethereum geldi. Ben aşağıda bir tane Bridge sitesi bırakacağım. Scroll ağına Ethereum göndermemiz gerekiyor. Evet, açıklamada bıraktığım yerden bu üstten Arbitrum'u seçiyoruz. Üstte Ethereum. Burası Scroll. Aynı birebir harfiyen olacak. Minimum limit yazıyoruz. Hepsi gitmeyecek arkadaşlar. Geri çekebiliriz bunu buradan. Böyle 2.035 Send'e tıklıyoruz. MetaMask'tan işlemi onaylıyoruz. Yaklaşık 7 centlik bir fee alacak. Evet arkadaşlar, ben aşağıda NFT sitesi bırakacağım. Evet, köşeden Connect Wallet ile MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Cüzdanı bağladınız. Project Name kısmına herhangi bir isim, sembol kısmına da herhangi bir kısaltma. Şuraya da şöyle doldurun hızlıca. Create'e giriyoruz. Buraya fee kısmına şöyle yazsanız yeterli. 1. Buraya herhangi bir fotoğraf yükleyin. Daha sonra deploy. MetaMask'tan işlemi onaylayın. Daha sonra karşıda Project Dashboard'a tıklıyoruz. Burada Minting Send'e tıklıyoruz. Daha sonra şurayı Public Open diyoruz. Update diyoruz. İşlemi onaylıyoruz. Bir geri geliyoruz. Şu linke tıklıyoruz. Cüzdanı bağlıyoruz. Mint'e tıklıyoruz. Bir adet mintleyeceğiz. İşlemi onaylıyoruz. Tamamdır. Başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyuruda da dediği gibi, tamam mı? NFT'yi oluşturduk. Şöyle okuyalım. Bir daha etkinliği. 60 gün içinde, tamam mı? 10 Ekim'den 60 gün sayın, yani 2 ay, tamam mı? 9 Kasım'da bitiyor ilk ekran görüntüsü. Diğerleri 24 Kasım. Diğerleri de 9 Aralık. Tamam mı?
NFT claim açıldığında bakın burada 44 gün yazıyor. Ben aşağıda bunun da linkini bırakırım. Tamam, buradan incelersiniz. 44 gün sonra NFT ödülünüzü alırsınız. NFT iyi bir şey olabilir, kötü bir şey olabilir. Katılalım. Bol kazançlı günler dilerim.